Tam 2 ay sonra Skibidi Toilet 79. bölüm Part 2'deyiz. Eğer bu seriyi bu kanalda daha fazla istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza hemen başlıyoruz. En başa aldım tekrardan. Bu arada Türkçe altyazılı izliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Berserker tuvalet ne ya? Ben harbi unutmuşum. Arka müziği duymanız için konuşmadım. Ve bölümümüz bitiyor gibi. Evet, bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Ama belki bir şeyler olur diye bekleteyim. 10 saniye daha var. Yok arkadaşlar, bölümümüz burada bitiyor. Bakalım şöyle, evet bölümümüz burada bitiyor arkadaşlar. Bölümümüz burada bitsin. Ya şunu söyleyeyim. Önceki kadar bir anlam ifade etmiyor. Önceden hani konuşurduk, eğlenirdik böyle hep beraber, bir anlam çıkarırdım. Bir anlam çıkardıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yalan söyleyeyim, ben çok bir anlam çıkaramadım. Ondan da çok konuşamadım öyle. Bir yandan da arkadan müziği duyun diye çok konuşmadım. Eğer daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.